Adacığım ne yapıyorsun? Günaydın. Ne yapıyorsunuz sabah sabah?
Günaydın. Oyun oynuyorum anneciğim. Ela bebek masal anlatacak. Bütün bebeklerimi koyuyorum.
Aa, Ela bize masal mı anlatacak bu sabah? Çok güzel. Bütün bebeklerini koyuyorsan sen devam edebilirsin. Koy bakalım bütün bebeklerini.
Tamam.
Şöyle güzelce daire olsunlar. Ela herkese anlatsın masalını. Evet. İpeyi de koy. Ada istersen şu tavşanlı koltuğunu getir. Ela koltuğa otursun da anlatsın masalı.
Tamam.
Evet, getir bakalım. Getir getir şöyle koyalım. Evet. Heh, orası olur. Gel bakalım Ela'cığım. Masal anlatacak olan bebekler böyle koltuğa otursun, tamam mı?
Tamam.
Evet, İpek yanına otursun, Alyoş yanına otursun. Getir getir koltuğun etrafına gelsinler. Masal dinleyecekler ya, daha yakın olsunlar. Hadi bakalım. Çok güzel düşünmüşsün Ada.
2, 5.
Evet. Baby Elay, Alyoş. Tamam, sen getir bebekleri, ben oturtayım hepsini, tamam mı? Sana yardım ederim ben. Evet. Aa, Ada, Alyoş hala ıslak biliyor musun? Birazcık tam kurumamış aslında. Gel bakalım sen de böyle.
Arkadaşım Denile ya.
Gel bakalım Niloya. Seni de alalım. Şöyle oturtalım. Aa, bez bebek. Barbie'yi de getir Ada. Barbie de gelsin dinlesin. Barbie de çok sever. Bez bebeği de böyle koyalım. Ciccio Bella da gelsin.
Bir şey ya.
Evet. Ada, bu arada Baby Alive'ın ayakkabısı yok. Anneciğim, İpek'in ayakkabısı yok. Ayakkabılarını da getir. Hayır hayır, Barbie'lerin kalsın Ada. Baby doll'larına masal anlatsın sadece. Sen bebeklerin ayakkabısını da getir anneciğim. Ayakkabılarını da giydirelim.
Ben
Heh, gel bakalım Ciccio Bella, sen de böyle otur. Evet, bebeklerin ayakkabılarını da giydir anneciğim. Ayakları üşümesin. İstersen önce eteğini giydir annem. Önce eteğini giydir kızım.
İşte.
Evet. Hadi bakalım Baby Alive.
Bugün senin sıran.
Tamam, İpek'in ayakkabıları yok.
Aa!
Evet, nerede İpek'in ayakkabıları? Ben dolaba koymuşum. Bak en üstte.
En
Evet, çabuk çabuk çabuk. Ben bu arada bebeğimiz masal anlatmaya başlasın mı? Hadi düğmesine bas. Bas düğmesine.
Tamam.
Heh. Çocuklar bakın, Ela size çok güzel masal anlatmaya başladı. Herkes sessiz sessiz dinlesin bakalım. Evet.
Ada, bu arada bebekleri masal dinlerken meyve çıkar istersen hepsinin önüne meyve koyalım.
Tamam.
Hem masal dinlesinler hem meyve yesinler.
Bence ayakları çıplak olsun ya.
Hadi bakalım meyveleri alalım. Getir sen dolaptan meyvelerimizi. Evet. Ama da tabak da getirmen lazım. Sen bence oyuncak sepetine getir. Onların içerisine tabak da alalım. Var mı orada tabak? Getir hadi tabakları da. Gelin bakalım. Ada diğer tabakları da getir. Bak fırının şuradaki tencereler var ya, onları da getir, tabak yapalım. Evet. Hepsini getir. Evet. Kapakları olmasa da olur anneciğim, tamam.
Aa, bunun içinde zaten çilek var mı?
Aa, biz de çileğimizi arıyorduk. Bak çilek kayıp. Neyse sessiz olalım Ada. Sen getir. Ela masal anlatıyor ya, kızlar dinliyor. Aa, burada da çilek varmış. Ada masalımız bitti. Sen bir daha Ela bebeğin düğmesine bas.
Tamam.
Heh. Hadi bakalım.
Bence yeterli.
Bence yeterli. Meyveleri koyabilirsin Ada.
Aa, bebekler.
Evet, meyveleri koyabilirsin. Ne oldu?
Bebekler bunu ya.
Tamam. Cry Baby'si o.
Kraliyet.
Tamam. Hadi gel meyveleri dağıt hadi. Gel bakalım. Sen de masalı dinle, tamam mı Ada?
Tamam.
Evet, hepsine birer tane meyve koysan yeter anneciğim. Evet. Evet. Ama o meyve değil Ada. Bu lahana. Dur şöyle bir tane portakal yesin, tamam mı? Bak bu da mantar.
Ama o portakalı mantar.
Muz yesinler. Birleştir muzu. Evet, birleştir bakalım. Tamam. Evet, şu çilekleri de birleştirelim. Ah, bunları da birleştir. Havuçları da birleştir. Tamam, bak şuraya koyabilirsin. Tamamdır. Herkes aldı mı meyvesini?
Hayır, daha bunlar kaldı.
Onlar mı kaldı?
Evet.
Tamam, üzümü de birleştir.
İlk önce üzümün parçası.
Evet, birleştir bakalım.
Bir elma.
Elmanın diğer eşi bak burada. Evet, elmanın diğer yarımı da buradaymış. Onu da birleştir.
Bir
İşte bu kadar. Tamam mıyız şimdi?
Tamam Durdu.
Aa, masal durdu. Ela sen bir daha bize masal anlat.
Nasıl?
Aa, Mişa da geldi masal dinlemeye. <laughs> Hadi bakalım. Korktu Mişa. Ada, istersen bebeklerin üstüne çadırını açalım. Çadırın içinde masal dinlesinler. Ne dersin?
Ama bana yer kalmaz.
Yo, ben sana yer yaparım, sığarsın, tamam mı?
Tamam.
Aa, Mişa'ya bak ya, mutfağımıza çıktı. Ne arıyor acaba bebeklerin orada Ada? Aa, ya sen bebeklerin mutfağında ne yapıyorsun Mişa? Bak bak, seni yaramaz. Ada, gördün mü Mişa'yı?
Gördüm.
Al da indir annem mutfaktan. Kediler mutfağa tırmanmaz.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
İn bakalım Mişa. <laughs> Yakala, yakala. Ay, ayna düşecek, aynayı devirecek seni yaramaz kedi ya.
Seni yermez.
Mişa in aşağı. Neyse neyse Ada, Mişa kendisi iniyor bak. Heh, aferin sana.
Seni yermez kedi.
Evet, hadi çadırı çıkar da bebeklerin üstüne çadırı da açalım. Çadırda masal dinlesinler.
Kız nerede?
Çadırımız arkada. Evet, getir bakalım. Dur yardım edeyim ben sana. Getir getir getir. Aferin sana.
Ama nasıl yapacağım?
Ay, bunu nasıl açacağız Ada?
Evet.
Babanı mı çağırsak acaba?
Bence de.
Dur bakalım. İşte abimiz geldi. Abisi, sen bu oyuncakların üstüne bize çadırımızı kurar mısın? Biz çadırın içinde masal dinleyeceğiz.
Evet.
Hadi bakalım. Evet.
Ben içine gireceğim.
Evet, Ada da içine girecek. Dur bakalım. Ada önce çadırı kursun abin annem. Sen öyle geç içerisine. Evet, açalım önce şöyle. Heh, buradan açalım. Kaldır şöyle havaya anneciğim. Evet, bebekleri bozmadan ama Muhammed evimizi bozmadan.
O zaman şöyle
Evet, sen bizim evimizi bozuyorsun. Evet, şöyle kaldıralım. İşte çadırımız oldu. Geç bakalım içerisine gir bakalım Ada.
Evet.
Evet. Ada şu kutuyu çekersen bak arkada kutu var ya, bebek kutusu. Heh. Onu çek anneciğim, en arkaya koy şöyle. En arkaya koy. Heh, bebeklerini de öyle koy. Sana da yer kalır.
Ve işte
Al bakalım. Baby Alive'ı da kucağına alabilirsin.
bebeğler de buraya geldi.
Evet. Hadi bakalım masalcı tayfa. Güzel güzel masalınızı dinleyin. Böyle daha güzel oldu Ada çadırın içerisine.
Masalcı sayfa ne demek ya?
Evet, hepiniz masalcı tayfa oldunuz.
Evet.
Çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Adacığım ne yapıyorsun? Günaydın. Ne yapıyorsunuz sabah sabah?
Günaydın. Oyun oynuyorum anneciğim. Ela bebek masal anlatacak. Bütün bebeklerimi koyuyorum.
Aa, Ela bize masal mı anlatacak bu sabah? Çok güzel. Bütün bebeklerini koyuyorsan sen devam edebilirsin. Koy bakalım bütün bebeklerini.
Tamam.
Şöyle güzelce daire olsunlar. Ela herkese anlatsın masalını. Evet. İpeyi de koy.
Ada istersen şu tavşanlı koltuğunu getir, Ela koltuğa otursun da anlatsın masalı.
Tamam.
Evet, getir bakalım. Getir getir şöyle koyalım. Evet. Heh, orası olur. Gel bakalım Ela'cığım. Masal anlatacak olan bebekler böyle koltuğa otursun, tamam mı?
Tamam.
Evet, İpek yanına otursun, Alyoş yanına otursun. Getir getir koltuğun etrafına gelsinler. Masal dinleyecekler ya, daha yakın olsunlar. Hadi bakalım. Çok güzel düşünmüşsün Ada.
2, 5.
Evet. Baby Elay, Alyoş. Tamam, sen getir bebekleri, ben oturtayım hepsini, tamam mı? Sana yardım ederim ben. Evet. Aa Ada, Alyoş hala ıslak biliyor musun? Birazcık tam kurumamış aslında. Gel bakalım sen de böyle.
Arkama düşüyordum. Denile ya.
Gel bakalım Niloya. Seni de alalım. Şöyle oturtalım. Aa, bez bebek. Barbie'yi de getir Ada. Barbie de gelsin dinlesin. Barbie de çok sever. Bez bebeği de böyle koyalım. Ciccio Bella da gelsin.
Bir şey ya.
Evet.